Değerli öğrenciler, sizlere bu bölümde RC devrelerinin doğal cevabını anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak RC devrelerinde devrenin doğal cevabını incelemek için bu şekilde bir kapasitörde depolanmış bir enerjinin dirence nasıl aktarıldığını anlatmaya çalışacağız. Yani doğal cevaptan kastımız başlangıçta RC devresindeki kapasitörde bir gerilim depolanmış ve bu depolanan gerilimi biz VG gibi bir gerilim depolanmış olsun. VG gibi bir gerilim R gibi bir dirence nasıl enerji aktarır, davranışı nasıl olur? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi bu şekilde bir kapasitörde nasıl enerji depolanır ondan bahsedelim. Bir defa şunu söylemiştik. Kapasitör üzerindeki akım kapasitans çarpı gerilimin zamana göre türevine eşitti. Ne demekti bu? 5 volt gibi bir DC gerilimde, sabit bir gerilimde akım 0 olacaktı. Yani kapasitör sabit gerilimde açık devre gibi davranıyor. İndüktör sabit akımda kısa devre gibi davranırken kapasitör sabit gerilimde açık devre gibi davranıyor değerli arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu şekilde bir devre olduğunu varsayalım. Buradan herhangi bir akım ne yapmayacaktır? Akmayacaktır değerli arkadaşlar. Bu da 5 voltluk bir gerilim olsun. Çünkü kapasitör sabit gerilimde açık devre gibi davranacaktır. Bu şekilde. Şimdi bu şekilde bir devrede kapasitöre yük yüklemek için R, R1, VG, C. Anahtar A konumunda. Anahtar A konumunda olduğu zaman ne olacak? Kapasitör burada sabit DC bir gerilim olduğunu düşünelim. Buradan I gibi bir akım akmak isteyecek. Ancak kapasitör sabit gerilim olduğu için açık devre gibi davranacak. Bakın. Açık devre gibi davrandı. Ve buradan akım akmayacağı için şurada görülen gerilim ne olacak? Normalde şöyle desek, eksi artı VR1 desek. Şuradaki gerilim VAB olsun. Burası da B noktası olsun. VAB gerilimi neye eşittir? VG artı VR1'e eşittir. Peki VR1 neye eşit? VG artı I çarpı R1'e. Akım akmayacağı için I 0. Dolayısıyla VAB gerilimi VG'ye eşit. Yani bu ne demek? Bu şekilde bir devrede kapasitör üzerindeki depolanan gerilim eksi artı VG kadar olacaktır. Ve anahtar, bunu belki şu şekilde gösterseydik daha iyi olurdu. Burada bir anahtar var. Anahtar T eşittir 0 anında uzun zaman A konumunda kaldıktan sonra T eşittir 0 anında B konumuna geçiriliyor. Yani ne oluyor? Şu şekilde bir devre elimizde kalıyor. Burada VG kadar bir gerilim depolanmış. C kapasitansı, R direnci var değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi buradaki akım neye eşittir? Gerilime V gibi bir gerilim dersek buraya. I akımı neye eşittir? V bölü R'ye eşittir. Şu düğüm için hesaplayalım. Bu yönlü bir akım var. V bölü R artı. Peki şu yönlü akım neye eşittir? Değerli arkadaşlar. C dV bölü dt eşittir. Bakın burada bu düğümde iki akım söz konusu. Birisi I akımı. O V bölü R'ye eşit. Çünkü Bu iki eleman üzerindeki gerilim de V kadar. Buradaki akım neye eşit? C çarpı dV bölü dt'ye eşit. Ve Kirchhoff'un akım yasasından bunların toplamı da sıfıra eşit. Denklemimi şu şekilde yazdım. V bölü R artı C dV bölü dt eşittir 0 değerli arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi karşı tarafa attığımda dV bölü dt eşittir eksi V bölü R. Şimdi burada V gibi bir bilinmeyen var. Burada da V'nin T'ye göre türevi var. Dv bölü V eşittir. Dt'yi de diğer tarafa attığım zaman eksi dt bölü Rc şeklinde bir eşitlik elde edeceğim değerli arkadaşlar. Ve bunun integralini aldığım zaman V T0'dan VT'ye, T0'dan T'ye kadar. Burada RC'nin içerisinde T'ye ait bir değişken, T ile ilişkili bir değişken olmadığı için bunlar T'ye göre bir sabit. Sol taraf ln V VT0 VT. Sağ tarafta eksi T bölü RC T0'dan T'ye kadar. T0'ı 0'a eşitlersek, 0 olarak kabul edersek yani ne olacaktır? V0 0'dan T'ye kadar. Yani ln VT eksi ln V0 eşittir eksi T bölü RC. Değerli arkadaşlar, eksponansiyel logaritmik ifadede, özür dilerim eksponansiyel dedim. Eksi işareti VT bölü V0 şeklinde ifade edebiliriz. Eşittir eksi T bölü RC. Ve iki tarafın da eksponansiyelini aldığımız zaman eksponansiyelle ln birbirini elimine eder. VT bölü V0 eşittir E üzeri eksi T bölü RC. Dolayısıyla VT de neye eşit değerli arkadaşlar? V0 çarpı E üzeri eksi T bölü RC eşit. Ne zaman? T sıfırdan büyükken. Bakın RC devrelerinde denklemimiz bu şekilde çıktı. RL devrelerinde nasıldı değerli arkadaşlar? IT eşittir I0 E üzeri eksi T bölü L bölü R idi değerli arkadaşlar. Şimdi RL devrelerinde Tau zaman sabiti L bölü R idi. RC devrelerinde Tau R çarpı C oldu. Bu devrelerde de benzer denklemler elde ettik. Fark sadece zaman sabitinde RC devrelerinde gerilim üzerinden kurgulanmış bir denklem söz konusu iken RL devrelerinde de IT eşittir I0 çarpı E üzeri eksi T bölü tau şeklinde bir denklem elde etmiş olduk. Tau neydi değerli arkadaşlar? Tau zaman sabitiydi. Gerilim ya da akımın sıfıra yaklaşma hızını temsil ediyordu demiştik. Şimdi bir adet örnek çözerek RC devrelerini anlamaya çalışalım. Örnek. RL devrelerinde akımın yönünün önemi var demiştik. Depolanma yönü şeklinde. Aynı durum RC devreleri için de geçerli değerli arkadaşlar. Dolayısıyla evet, 0.5 mikrofarad, 32 kiloohm, 10 kiloohm, 240 kiloohm ve 60 kiloohm değerli arkadaşlar. Anahtar başlangıçta A konumunda. Burası B konumu. Anahtar T0 anında A konumundan B konumuna getiriliyor. Buradaki gerilim VC, IO, buradaki gerilim de VO. A şıkkı T eşittir 0 anında anahtar uzun zaman A konumunda kaldıktan sonra B konumuna getiriliyor. A, VCT'yi bulacağız. B, V0T'yi bulacağız.
C'de de I0T'yi bulacağız. D'de 60 kilo ohm direncinin harcadığı toplam enerji nedir? Evet değerli arkadaşlar. Şimdi bizim burada formülümüz belli. RC, bu bir RC devresi. Nereden anlıyoruz? Bu devrede farklı olarak ne var? Gerilim kaynağı var zaten. Bir kaynak var. Ki anahtar B konumuna geçirildikten sonraki kısımda ne var? Sadece dirençler ve kapasitörler var. Demek ki bu bir RC devresi. RC devresi ise benim formülüm ne? VT eşittir V0 E üzeri eksi T bölü Tau. Benim burada bulmam gereken şey V0 ve Tau. Şimdi anahtar A konumundayken bunu az önce şurada da ifade ettim. Sabit gerilimde kapasitör açık devre gibi davranır ve I akımı akım sıfır olacağı için burada VG gerilimin ne ise kapasitör üzerindeki depolanan gerilim de o olur dedim. Dolayısıyla V0 neye eşit olacak? 100 volta eşit olacak. Şimdi bakın şurada şunu eksi artı VC diye yazayım. Burada V0 eksi artı şeklinde, bakın yön önemli. Burada ifade ettiğimiz gibi şurada da VAB VG'ye eşit dedik bakın. Eksi artı. Akım olmadığı için VR1 0 ve VAB yani kapasitör üzerinde depolanan gerilim VG'ye eşit dedik. Dolayısıyla burada da V0 neye eşit olacak? Tam 100 volta eşit olacak. Eksi değil bakın. Bu yön önemli. Çünkü buradaki akım 0 olacağı için kapasitörün kendi davranışından dolayı buradaki gerilim neyse buradaki gerilim de o olacak. Buradaki gerilim ne? 100 volt. Buradaki gerilim de 100 volt olacak değerli arkadaşlar. Evet, Tau'yu bulalım. Tau R çarpı C demiştik. Şimdi anahtar B konumuna geçirildiği zaman devremizde ne var? Bir kapasitör, 3 tane direnç var.
Bu 3 direncin eş değeri ne olacak? Bu 0.5 mikrofarad. 32K, 240K, bu da 60K. Şimdi 60K ve 240K birbirine paralel değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 32K'da onlara seri. Şu iki paralel direncin eşdeğer direnci 1 bölü 60K artı 1 bölü 200K eşittir 1 bölü R eş. O da 48K eder. Dolayısıyla bizim elimizde kalan şey ne? Şu şekilde 80 kilo ohm bir de 0.5 mikrofarad. Ve burada da V0 olarak depolanan enerji ne? Depolanan gerilim demek daha doğru olur. Çok da hani şey yok. Çünkü kapasitör gerilim depolar, indüktör de akım depolar demiştik. Gerilim ya da akım bunlar sonuçta bir enerji değerli arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla biz neyi bulmuş olduk? VCT'yi bulmuş olduk. VCT eşittir 100 çarpı E üzeri eksi T bölü Tau. Ta'yı tam hesaplayalım. Ta'yı hesaplarsak Tau eşittir R çarpı C, yani 0.5 mikro çarpı 80 K'dan. Mikro 10 üzeri eksi 6, K'da 10 üzeri 3. Ne yapacaktır? 40 milisaniye değerli arkadaşlar. Ta'nın birimi saniye ama milisaniye çıktı değer olarak. Şimdi neden eş değerini aldık? Bakın burada 32K, 240K ve 60K'nın. Çünkü total davranışını bulabilmek için bütün dirençlerin eşdeğerini almamız lazım. Belki burada farklı kapasitör de olabilirdi. İki tane ki öyle örnekler de çözeceğiz. Burada en son nihayetinde bulmamız gereken şey eşdeğer kapasitör ve eşdeğer direnç değerli arkadaşlar. RL devrelerinde de aynı şey geçerli. Biz burada nihai olarak eşdeğer direnci ve eşdeğer indüktansı bulduktan sonra zaman sabitini bu total eşdeğerler üzerinden hesaplamamız gerekiyor. Evet. Netice olarak 40 milisaniye 1 bölü 40 ne yapacaktır? 1 bölü 40 mili 25 yapacaktır. Eksi t bölü tau değerli arkadaşlar. Şöyle yazayım. Eksi t bölü 40 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bunu da hesaplarsanız 100 çarpı e üzeri eksi 25 t yapar. Ne zaman? T sıfırdan büyük olduğu zaman. B şıkkında neyi sormuş bize? VOT'yi bulun demiş.
VOT değerli arkadaşlar, bakın şuranın eşdeğer direnci 240 ile 60 paralel. Eşdeğer direnci 48 kilo ohm. Dolayısıyla bizim bu kısımlar basit gibi gözüküyor ama biraz detaylı anlatalım. Burada kapasitörümüz var. Burada 32K'mız var. Şimdi buradaki kapasitördeki VC total gerilim. VC neye eşit? VCT diyelim daha doğrusu. 100 çarpı E üzeri eksi 25 T'ye eşit. Şimdi bu zamana bağımlı bir gerilim. Burada da 32K, bakın şurada 240 ve 60K birbirine paralel. Bunları da şu şekilde 48K şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bakın değerli arkadaşlar, bana 240K üzerindeki gerilimi soruyor. 240K üzerindeki gerilimi nasıl hesaplayacağım? Şimdi VO 240K üzerinde, ancak 60K üzerindeki gerilim de birbirine eşittir. Ben bu 240K ve 60K'nın paralelliğini görüp bunun eşdeğerini 48K olarak hesapladım. Dolayısıyla bu 48K üzerindeki görülen gerilim de VO'dur. Ve VO'yu nasıl hesaplarım? VO eşittir 48. Şöyle yapalım. Şuradaki akıma I diyelim. VO neye eşittir? Şimdi I akımı neye eşit? I eşittir 100 E üzeri eksi 25 T bölü, çünkü bu 48K ve 32K üzerindeki gerilim eksi artı VO dedik. Buna da eksi artı V1 diyelim. VC neye eşit? V1 artı VO'ya eşit. Dolayısıyla akım neye eşittir? VC bölü 32K artı 48K 80K'ya eşittir akım. VO neye eşit peki? VO 48K çarpı I, yani 100 E üzeri eksi 25 T bölü 80K. Bildiğiniz gerilim bölücü. Dolayısıyla VO neye eşit olmuş oldu? Değerli arkadaşlar, 60 çarpı E üzeri eksi 25 T Y eşit olmuş oldu değerli arkadaşlar.
Ne zaman? T sıfırdan büyükken. Şimdi IO'yu bulalım. Şuraya VOT eşittir 60 E üzeri eksi 25T T sıfırdan büyükken yazalım. Şimdi IO'yu bulalım. IO neye eşit değerli arkadaşlar? IO da VO bölü 60'a eşit. Çünkü hem 240K'nın üzerindeki gerilim VO hem de 60K'nın üzerindeki gerilim VO. IO eşittir 60 çarpı E üzeri eksi 25 T bölü 60K. Bu da E üzeri eksi 25 T mili ama bakın. Burada K olduğu için 60'lar birbirini elimine edecek. Bir de 10 üzeri 3 yukarı 10 üzeri eksi 3 olarak geçecek. Yani 10 üzeri eksi 3'te mili demek miliamper. Ne zaman? T sıfırdan büyükken. Şimdi D şıkkında bize sorduğu şey 60 kilo ohm direncinin harcadığı toplam enerji nedir? Bir kere başlangıçta depolanan toplam enerji ne? Onu bulalım değerli arkadaşlar. Başlangıçta depolanan toplam enerjiyi 1 bölü 2 CV kareden hesaplayabiliriz. Bunun yüzdesini sormadığı için başlangıçta depolanan enerjiyi hesaplamamıza gerek yok. Eğer yüzdesini sorsaydı, başlangıçta depolanan enerjinin yüzde kaçı 60 kilo ohmluk dirençle harcanmıştır diye sorsaydı, başlangıçta ne kadar enerji de depolandığını hesaplamamız gerekirdi değerli arkadaşlar. Peki bize 60 kilo ohmluk direncin harcadığı toplam enerjiyi sorduğu için 60 kilo ohm üzerindeki enerji nedir değerli arkadaşlar? V O kare bölü 60K'dır. Bunu da hesaplarsanız 60, yani 60'ın şunun karesi bölü 60K. 60'ın karesi 3600 bölü 60'tan 60 ama K olduğu için mili olacak burada. Burada da E üzeri eksi 25T'nin karesi E üzeri eksi 50T ancak mili watt'tır değerli arkadaşlar. Biz bunun enerji olarak hesaplarsak şurada hesaplayalım. V 60K eşittir. Sıfırdan sonsuza alacağım. Çünkü toplam harcanan enerjiyi soruyor. Bulacağım şey 60 E üzeri eksi 50 T mili. Yani bunu şöyle de yazabilirsiniz.
10 üzeri eksi 3 e üzeri eksi 50 t dt şeklinde de yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Evet. Bu integrali hesaplayalım. Bu integrali hesapladığımızda şöyle yapabilirsiniz. 60 çarpı 10 üzeri eksi 3'ü integralin dışına aldıktan sonra hesaplarsanız, yani şöyle sıfırdan sonsuza e üzeri eksi 50 t dt, bu da neye eşit olacaktır? 60 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü eksi 50 e üzeri eksi 50 t'den eksi 50 bölü olarak geldi. Çarpı e üzeri eksi 50 t, sınırlarımızda sıfırla sonsuz. Bunun sonsuz koyduğumuzda t'nin yerine değerli arkadaşlar e üzeri eksi 50 çarpı sonsuz. Sıfıra gidecek bu. Sıfır koyduğumuzda e üzeri eksi 50 çarpı 0 1'e gidecek. Dolayısıyla eksi geleceği için yani 0 eksi eksi 60 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 50'den 0 eksi 1.2 mili, dolayısıyla eksi eksi mili eksi 1.2 mili, dolayısıyla 1.2 mili joule kadar enerji nerede harcanmış olacak? 60 kilo ohmluk direnç üzerinde harcanmış olacaktır değerli arkadaşlar. Bu anlattıklarımı ilgili kaynaklardan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.